Sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Aslan beyefendi.
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan.
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana ha, tokat ha!
Şişko ya.
Heh.
Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım, idare ederiz.
Sen de iyi adammışsın be.
Yok ya. <laughs> Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
İsteme, sen isteme. Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Bu bir numara, üç numara lazım.
Vay anasını. Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
De Çırağan Sarayı gibi. <laughs>